Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Battle Force oynuyoruz arkadaşlar. Battle Force gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar. iki yüz megabayt hak ediyor. Burada adam var bakın. Gördüğünüz gibi. Onu öldürdüm aynen arkadaşlar. Ee, Urban'da Gun Game oynuyorum arkadaşlar. Şu anda silahım Dart bilmem ne arkadaşlar. Dart bilmem ne silahımın adı harbiden. Ee, evet. Allah, adam geldi arkadaşlar. Adam nerede? Adamı göremiyorum. Adam beni bıçaklarsa ona çok pis gıcık kaparım. Adam beni combat kırk beşte vurmuş arkadan. Arkacı. Arkadaşlar böyle iki adam öldürdüğünüzde bir silah alıyorsunuz arkadaşlar. Tabi oyun o, iyi nasıl oynanacağını da gösterdim. Oyun ortasında açtım. Bu oyun biterse gösterebilirim. M P X ile olmuş adam. M üç yüz yirmi Dart silahımızın adı. Dın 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 dın. Ah, yanlış yer. Ben çıkayım bir tane. Hop. Birbirine bakabiliyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan çömeliyorsunuz. Şuradan zıplıyorsunuz. Burada chat var. Bir şeyler yazarsınız. Şuradan silah değiştirebiliyorsunuz ama sadece onu single player'da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu tek atıyor. Gerçekten iyi, güzel bir silah. Mesela ben şu adamı öldürürsem yeni silah geçeceğim ama öldüremedim. Adamın tek atan, tek atan silahı var. M iki yüz. iki bin miydi hatırlamıyorum. M iki bin iki yüz diyeceğim ben. Hatırlamıyorum. M iki. O, o silahı shotgun'a kadar gelmiştim ben. Park. Bak yeni bir silah. Adı neydi bunun? Rex bilmem, bilmem ne Rex. M P dört yüz on iki Rex silahındayız arkadaşlar. Magnum diyelim. Tabanca bu. Arkadaşlar silah oyununda silah değiştiremiyorsunuz. Bıçak falan alamıyorsunuz. Bıçak var ama sadece adamın yakınına gelince bıçak simgesi çıkıyor. Ona basınca adamı bıçaklayabiliyorsunuz. Ve o da tek atıyor. Ve sizi mesela adamın e, bir silahı var diyelim. Bu silahı var. Bundan önceki silah silah geliyor ona bıçaklayınca adamı. Çünkü benim öyle bir kere olmuştu. Bayağı bir gıcık kalmıştım. Şöyle.
Adamı öldürdüm. Bir adam da öldürürsem başka silahı geçeceğim. Silahı geçeceğim. Silahı geçeceğim. Aa, oyun bitti. Böyle şey çıkınca da arkadaşlar oyunun bittiğini anlıyorsunuz. Ben şimdi nasıl yani girileceğini öğreteceğim arkadaşlar size. Hemen diyelim hemen. Hemen. Evet. Contain diyelim. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle ekleyin. Evet arkadaşlar, böyle oyun açtığında yer gelecek. Single player'da campaign diyerek e, başka adamlarla oynayabilirsiniz. Böyle sıra sıra böyle üstte bir şey var arkadaşlar böyle. E, e, mesela orada ad, kaç adam kalmış var onu gösteriyor. Böyle o bütün adamları vurdukça e, oyunlar e, yani mapler değişiyor. Daha da fazla adamlar oluyor arkadaşlar. Multiplayer'da gun game var. E, takım ölüm maçı var. Team deathmatch var yani. Bu açılsın. Dediğim gibi iki yüz megabaytına göre güzel bir oyun. iki yüz megabayt. Tavsiye ederim. Ama tabi hafızanız varsa. Hadi beni uğraştırma. Bullet force. Arkadaşlar bu açılan, açılana kadar ben şimdi videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ben de kapatıp açtım. Olmadı. Evet, dediğim gibi böyle bir single player gösterdim. Multiplayer'e girelim arkadaşlar hemen. Multiplayer'e basın. Hadi çabuk. Evet arkadaşlar, sizde böyle bir yer çıkmayacak. Sizde ne olacak biliyor musun? Ee, user play, username bir de password olacak arkadaşlar. Oraya username e, adınızla e, password yani şifrenizi yazın. Ona basmayın arkadaşlar. Onun altında iki tane yazı çıkacak. Onun e, ilkine basın arkadaşlar. Bir de şunu kapatalım.
Ya ben e, söyleyeyim size. Tamam işte orada iki tane altta, altta yazı olacak. Onun birincisine basın arkadaşlar. Oradan adınızı, e-mailinizi, e-mailinizi, e, şifrenizi isteyecek. E, gelin password, şifre, username, adınız, e-mail, email, bir şey bir şeyler uydurursunuz. Sonra arkadaşlar e, e, onları yazdıktan sonra submit'e basacaksınız orada. Sonra o yine e, username ve password yazan yere açacak. Altında da iki tane yazı olan yere açacak. E, oradan e, username'e e, o hani altında iki tane şey var dedim ya. İşte ona bir birincisine bastınız ya, oradaki yazdığınız adı bir de şifreyi yazacaksınız orada yazdığınız. E, sonra da e, login deyip arkadaşlar sizin de şöyle bir yeriniz olsun. Böyle bir yere connecting ay loading diyecek, sonra böyle bir yer açılacak. Quick player deyip team deathmatch, fire for all, concussion, işte gun game yapabilirsiniz. Ben gun game gun game yapıyorum. Gun game'de şöyle de diyebiliriz. Silah yarışı, silah oyunu diyebiliriz arkadaşlar. Outpost map'indeyiz şu anda. Belki de, de demin dediklerimden anlamadınız. Belki ama bak belki. Wow, map oyun daha yeni başlamış. Baksana. Enemy yazan yerde arkadaşlar en çok öldürülen kişi yani. Yani bizim değil ama oyunda en çok öldürülen kişi. Silahımız M G dört. Gun Game'lerde arkadaşlar e, bütün silahların yedek mermileri bin oluyor. Fuck. Şurada adam var. Hemen alayım ben. Ay Allah. Evet. Zaten gördüğünüz gibi adam var. Basit.
Abi son anda görüyor ama adam. Za. Silahımızın adı sekiz yüz yetmiş M G C M G C. Adamın faması var. Neden? Ee, Rex'le vurmuş adam. Oraya bakıyorum adam oradan. <gasps> Pislik. <coughs> Ay. Hayır. Hayır. Hı. Hayır. Benim silahımla benim silahımla beni vuramaz. Sadece ben sizin silahınıza ne diyorum ya? Aldırmayın beni arkadaşlar. Abi yok artık. Yok artık. Hayır. Geber lan. Adamı gördüm arkada ama sallamadım. Abi bir adam vuramıyorum. Çok iyiyim. Vay. Yeah baby. Bak. Abi nasıl o uçtu adam. Sayıga on iki K K silahımızın adı, silahımızın adı. Sayıga on iki K. Hadi. Hadi vurabilirim. Vurdum.
I am the one, the one. Bu da sniper. Bunun adını da biliyordum. Ama unuttum. Ama tek atma A W P değil yani. Taramalı da değil. M dört sıfır bilmem ne. Ah be. Sesler ne lan? Yeah. Adamın Yeah baby. Famas. Sadece ucuna bir şey eklenmiş. O kadar. Normalde şu ucundaki şu yeri çıkarsalar da yani bakılıyor. Neden taktılar da. Havalı gözüküyor. Evet. Adam sandım. Lan adamı vurmadım mal gibi. Adam duruyor karşımda. Vursam ya. Arkama da bakayım da. Canım sıkıldı benim burada. Ben gidiyorum. Şuradan güzel. Adam var lan ne bileyim. Vurdum adama. Ah, gerçeğiyle vurdum. Bir adam daha vurursam sanırım ben de Scarça'ya geçeceğim. Öyle bir attım yani. Hayır. Rex'e geçtim. R P G ile vurmuş adam. Adamı gördüm normalde ben. Ah, oyun bitti. Yedinci olmuşuz.
Güzel. Pryson'la oynayalım bakalım. Village Single Player'da ilk e, Single Player'da hani campaign'in altındakine basarsanız ilk Village'de ya da Campaign'de de Village'de çıkıyor ilk. Campaign'de e, onun altındaki ikisi de değişik. Prison, Prison, Prison. Bu masla başlıyoruz. Aa, M G dörtmüş. M G dörtmüş. Türk var mı yazayım? Türk. Ay. Ah! Adamı vuracaktım. Hayır. İleriden vurdu. O arkamdan da adam gelmiş. Arkamdan daha yeni geldi adam. Beni vurdu, sonra arkamdan adam gelip beni vuranı vurdu. Adamlar şurada. Haritamız da var güzel. Şuradan bir adam geliyor. Şurada bir adam var. Ama öldü mü? Yeah baby. Shotgun'ım var. Bundan sonra Saugia on iki K çıkacak sanırım. Aynen bence. Hadi baby'si. Hayır. Bana ne? sekiz yüz yetmiş M C S'si var onda. Benimle aynı. Fuck hiç. Hayır. Daha yeni başlamış oyuna. Çünkü ilk silah var elinde. Yarı. Ah. Mal gibi neden boşuna sıktım ben? Ah.
Ha? Ciğer yaptık ya Duygu, benim de yandı. Nasıl yandı?
Dan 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 nan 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 nan. Fuck. Za.
Arda yapsın birazdan.
Orada sordum da.
Ne? Anne tamam. Hayır, bıçaklayacağım adamı. Hayır, topunu at. Topunu at. Topunu. Adam öl. Öl lan. Ama bana oha yedi canı kalmış adamın ya. Bana ne? Ben kaçıncı rank? Kaçıncı silah? Ezik ezik takılıyorum işte. Hadi. Ya be. Bir kere vurdum adamı biraz. Yeah. Aynen. Hadi onu da. Alamadım ya. Hayır. Olmaz da vurmuş adamı. Bak ne dedim, Sayıga'ya on iki K'ye çıkmış, çıkacak demedim mi ben? Deminki elden biliyorum çünkü. Bundan sonrakini unuttum ama. Ne ne ne. Demin de oynadık ya, yine aynı silahlardan başlamış demek ki. Öyle. Ama hatırlamıyorum. Rex çıkacak biraz. Çıkabilir birazdan. Adam orada. Ondan sonra şey çıkabilirdim. Scourge. Ama Rex çıkmıştı. Bundan sonra mı bilmiyorum.
Artık bu pantolon gidecek.
Buralar karanlık. Gitmeyeyim ben.
Arası gitmeye başlamış.
Bam.
Şu bir pantolon giymeye doyamadım.
Bam.
Hem yakışıyor.
Kısıldınız.
Bir daha bulamadım. Onu giyemedim gitti.
Hayır. Gitme. Sana tacım bizimdi. Nasıl? Başımda tacım. A K on iki ile vurmuş adam. Nananam. Dram. Hop. Bam. Neden ben boşuna boşuna. Boşun boşuna. Boşun boşuna. Adamlar var. Birisi ateş etti. Ya abi hadi be. Taramalı istiyorum ben. Tabanca da istemiyorum. Yani tekli de istemiyorum. Sniper tamam, tek atabilir sniper. Tek adam bir şey istiyorum. Tek adam. Bıçak. İyi git. Ama bundan sen yere yedi olmuyor yani. Ama adamı bir, bir silah geriye getirdik. Abi what the fuck?
Fuck ama. Oyun buga girdi bana ne? Oyun buga girdi.
Sabah da B K M'den habire bana soruyor. Ne kadar ben de bilmiyorum. Süper Ötesi bir tane kitap varmış, onu alacağım. Babama sordum ama babam da bilmiyor.
Hı.
Ben yine sonra
Oha. Buradan adam nasıl olmuş lan?
Her hocanın önerdiği kitaplardan aldım.
Helal bile taramalı.
Ondan sonra işte onu götürdüm. Hocam
Aa! Beni bir geri götürdü şimdi al.
şey dedi, Süper Ötesi diye kitap vardı ya da Çalı Kuşu'nu al dedi. Çalı Kuşu'nu sen biliyor musun?
En azından bu daha iyi. Ama ne?
Öyle biliyorum ya.
Hayır. Sayıga on iki K. Çok eziyim. Biliyorum. Neden bu kadar eziyim? Bilmiyorum. Aa. Ha. Ki on sekizde vurmuş. Bakalım. Aa. Geber. Adam yok. Sanki. Aa. Adam havaya. Doğru mu? Ah. Hı. Yeah. Tek atıyorum. Aa, bu tek atıyor. Ben tek atmıyor diyebilirim. Dun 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 dun.
<coughs> Hapşu.
Hadi vururum. Vuramam. Vurdum. Mama. Bakın. Neden?
<coughs> Hapşu.
Adamlar hep buradan. Ben oradan gideceğim. Hayır. Adam asfalt aldı. Ah. Ah. Altıncı olur.
Çak.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın ve